Tebrikler canım.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Mutluluklar.
Teşekkürler, hadi yavrum.
Aman Allah!
Bey baba.
Şş, bey baba.
Baban, baban, baban.
Baban, baban, baban ulan, baban. Baban oğlum.
Baban.
Ne babası ulan?
Baban oğlum, baban.
Bir şey mi dedin eşşoğlu eşek?
Babandır lan!
Ha? Ulan babana karşı mı geliyorsun?
Oh!
İt oğlu seni!
Yapma, yapma, yapma! Ulan baba! Ne babası ya? Oh! Oh!
Baban oğlum, baban!
Ne vuruyorsun ya? Oh! Bu herif beni gebertecek ya! Aa, babacığım! Ver elini öpeyim.
Allah çok şükür ya.
Ulan babam olduğunu neden söylemiyorsun? Niye geldin lan?
Başlarım ha!
Sor dedin, sorduk ya baba. Yo, içme.
Yeni iş kuruyorum, kıyak bir kaçakçılık.
Oh! İşinin başına gitsene.
Daha iş kurulmadı ki, kurulması sana bağlı.
Ya.
Sermayeyi senden alacağız.
Kolay. Ulan! Kaç para istiyorsun?
Ha şöyle, gerçi az para değil.
Ne kadar?
3 milyon.
Düşündüğüne bak. O da para mı? Söyle çocuklara sabah getirsinler. İşittiniz ya eşyol eşekler.
İşittik, işittik abi, işittik.
Helal olsun sana verdiğim emeklere. Gene senin yanında mı yatacağım?
Bu herifin niyeti kötü.
Ha?
Oğlum, yatak odası. Nerede yatacağım?
Ha evet. <laughs> Gösterin odasını. Hadi bakayım.
Aslan evladım.
Ah! Döverim ha! Bana bak! Üstüme gelmeyin!
Gel öpeyim.
Oldu ya.
Aslan oğlum!
Of! Bak! Ben nerede yatacağım? İyi geceler. Ah! Ah! Ne vuruyorsun lan? Ha? Öldüreyim mi lan? Dağıtacağım!
Ulan nerelerdesin ha? Nerelerdesin? Ha?
Nerelerdeyim ben?
Bu gece benimsin. Bir yere kaçamazsın. Bilirsin şakam yoktur, basıveririm tetiğe.
Ah!
Bir de davetiye mi gönderelim? Ne duruyorsun be?
3 milyon. Sabaha para lazım.
Git kardeşim.
Abi sabaha para...
Git canım, dağıtırım beynine.
Sabaha para lazım abi be!
Eşek herifler!
Ne yapalım abi, senin peder birden bitiverdi, ağzımızı bile açamadık.
Kapatın bu dolayı, bir yere salmayın. Yarın ayın biri kasa açılacak, soygunu ben yapacağım.
Ne? Yalnız başına mı?
Evet, itirazın mı var?
Yok, estağfurullah abicim.
Yok abi, ne münasebet abicim.
<laughs>
Hadi bakayım, beni evde bekleyin.
Tamam abi.
Hadi gelmiyor musun?
Dur be! Ulan veletler be Allah! Kafam bozuk, bahçede bir sigara içeceğim.
Seni kör olası seni! Gene kaçıyordun ha?
Ah! Oh! <laughs> Oh!
Ay, yapma, yapma! Ay, görecekler, rezil olacağız, yapma!
Görmezler kız. Oh! Oh!
Ay, nereye götürüyorsun canım, yapma!
Oh! Dur kız, kıpırdama. Ah! Dur lan! Çekil ulan tamam. Ulan horoz, ah ah! Eşol eşek! Ulan kesmezsem seni! Ah ah! Ah ah! Ah!
Gene ne oldu?
Horoz gagaladı.
Tahsin abiyle görüşebilir miyiz?
Parayı alıp ekecek bizi.
Hı hı. Babasının gelişi de numara. Parayı alıp ekecek bizi.
Görür o gününü.
Bundan sonra sizin mekanınız burası.
Yarın paralar bizim olacak.
Cemal? Nereye ulan? Vay it oğlu it!